Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben İmren. Bu kanalımda sizlerden gelen itirafları sizlerle paylaşacağım. Sizin de itiraflarınız olursa Gmail adresimden ve Instagram adresimden bana ulaştırabilirsiniz. Şimdi ilk hikayemize geçiyorum. İmren ablacığım merhaba, seni uzun süredir takip ediyorum ve yeni kanal açacağını duyduğumda ilk itirafı ben yapmak istedim. Kanalın hayırlı uğurlu olsun demiş. Çok teşekkür ederim tatlım. İlk aşkım, ilk nefesimi ilk kesen, kalbimi ilk güm güm arttıran, onu nasıl daha fazla anlatabilirim diye düşünüyorum da söylenecek o kadar çok şey var ki ilk onunla ilgili bende. Ortaokula başladığım ilk gün sabah okul bahçesinde görmüştüm ilk onu. Özen ile geriye doğru taralı çok kısa olmayan kumral saçları, utangaçlık ile birbirine kenetlediği şekilli elleri, üzerinde adeta parlayan okul forması, üzerinde ufacık bir toz zerresi bile olmayan rugan ayakkabıları ile o kadar masum, o kadar etkileyiciydi ki nefesimi tutarak onu izlemeye kendimi öyle bir daldırmıştım ki zil çalmasa bulunduğum yerde saatlerce kalabilirdim. Henüz o kadar çok küçüktük ki yaşadığımız şeyin aşk olduğunu bile bilmiyorduk. Ama hep beraberdik. Öyle ki zamanla her teneffüs buluşmaya, evlerimiz aynı mahallede olduğu için okula beraber yürüyerek gidip gelmeye başlamıştık. Hafta sonları kafelerde buluşuyorduk. Artık onu göremediğim herhangi bir günüm yoktu. Tüm zamanımı onunla geçirmek, her şeyimi onunla paylaşmak, gecemi gündüzümü ona adamak istiyordum. Bu duyguları yaşarken zaman su gibi akıp geçmiş ve ortaokul yılları biterek lise çağına girmiştik. Yavaş yavaş çocukluk yıllarından gençlik yıllarına geçmiştik. Ama geçen bu zaman biten çocukluk ve gelen ilk gençlik yılları bizim aşkımızı daha da büyütmüştü. Resmen aşkımız ile birlikte bizler de büyümüştük. Yıllar değişiyor, okuduklarımız değişiyor, arkadaş çevremiz değişiyor, öğretmenlerimiz değişiyor ama değişmeyen tek şey birbirine deliler gibi aşık olan bizler ve o büyük aşkımızdı. Biz dünyanın sadece ikimizden ve aşkımızdan ibaret olduğunu sanarak yaşarken liseyi de göz açıp kapayana kadar sürede bitirmiştik. Lise bitti. Artık ne çocukluk ne ergenlik ve hemen evlenmek istiyorduk. Önce ikimiz de ayrı ayrı kendi ailelerimiz ile konuştuk ve evlenmek istediğimizi söyledik. Zaten hem benim ailem hem de onun ailesi yaşadığımız aşkı biliyorlardı. Ama onlar hep en çok da benim anne babam bunun gelip geçici bir heves olduğunu, bu duyguları çocukluğumuza verdiklerini söylüyorlardı. Annem hep onlar daha çocuk Kamuran diyordu babama. Baktık evliliği kendi konuşmamız ile ailelere, özellikle de benim babama kabul ettiremiyoruz. Araya babamın çocukluk arkadaşı ve ortağı, benim de çok sevdiğim Kenan amcayı koyduk.
Kenan amca ve eşi Güzide teyze annemlerle sürekli beraber oldukları için zaten konuya çok da uzak değillerdi. Aradan birkaç ayın geçmesinden sonra Kenan amcanın babamı ikna etmeleri sonuç verdi. Evliliğe izin verdiler. Ama bir şartları vardı. Evlilik olsa da eğitim hayatımızı yarım bırakmamızı istemiyorlardı. Üniversiteye devam edeceğimizin sözünü verdikten sonra evlilik hazırlıklarına başladık. Anne babamın Bursa'nın köklü ailelerinden gelmeleri ve gelenek göreneklerine bağlı olmalarından dolayı her şeyin tam ve eksiksiz olmasını istiyorlardı. Babam oturduğumuz evin alt katını düğünden sonra oturmamız için dayadı döşedi. Tüm eşyalarımızı aldı. Her şeyin eksiksiz ve mükemmel olmasını sağladı. Babam eviyle ilgilenirken annemle Güzide teyze rüya gibi bir düğün için tüm zamanlarını ayırdılar ve harika bir düğün organizasyonuna imza attılar. Tüm bunlar olurken ben olanlara inanamıyordum. Kendimi bulutların üzerinde rüyada gibi hissediyordum. Sonunda her şey yoluna girmişti ve biz evliydik. Onunla aramda öyle güçlü bir aşk vardı ki bazen nazar değecek diye korkuyordum. Birbirimize olan aşkımızdan uyurken bile el ele tutuşarak uyurduk. Düşünün aşkımızın büyüklüğünü. Gün içinde o okula giderken babamın şirketinde işleri yürütüyordum. Biz bulutların üzerinde rüya gibi bir evlilik yaşarken ilk oğluma hamile kalıyorum. Annem eşe dosta hamile olduğumun haberini vermek için herkesi evin bahçesine düzenlediği yemeğe davet ediyor. Hamile olduğum için hiçbir işi bana yaptırmıyorlar. Tüm bunlar olurken hem onun ailesi hem benim ailem mutlu. Allah'ım sanki peri masalındayım diyorum. Biz peri masalını yaşarken babam hiç konuşmuyor. Her geçen gün içine kapanıyor. Sessiz, sedasız köşesine çekiliyordu. Sadece benim neye ihtiyacım varsa onunla ilgileniyor, yapılması gerekenleri yapıp odasına çekiliyordu. Zaman hızla ilerliyor, hamileliğimin son günlerini yaşıyordum. Sahneye yine annem ve Güzide teyzem çıktılar. Hastanede muhteşem bir doğum odası hazırladılar. Tam 21 yıl önce yeşil eriklerin dallarda yerini aldığı, doğanın bahara uyandığı bir ilkbahar sabahında doğdu oğlum Bulut. Babam ilk torununu kucağına aldı. Annelik duygusuyla aşkımız daha da büyümüş, aramızdaki bağ iyice sağlamlaşmıştı. Beni sadece düşündüren babamın her geçen gün artan içine kapanmasıydı. Kendi mutluluğumdan fazla düşünmeye zamanım olmuyordu. Bulut 40 günlük bebekken babam Bulut'u bizden aldı ve artık kendi yanında kalacağını söyledi. Yaşımızın küçük olmasından mı, babamlar ile altlı üstlü oturmamızdan mı bilmem, bu olayı tam algılayamadık ve kafaya takmadık. Biraz da bebek olmasına rağmen bizim rahatlığımız hala devam ediyor. Biz hem çalışıyoruz hem okuyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz. Annemle babam da Bulut'a bakıyordu.
Bulut tam 6 aylık olduğunda ikinci defa hamile kaldım. Bunu duyan herkes yine çok mutlu. Biz de çok mutluyuz. Biz hala rüyada yaşadığımızı düşünürken her şey burada bitti ve biz o rüyadan uyandık. Bir akşam işten geldim. İkinci oğluma hamileyim ama halen aktif olarak çalışmaya devam ediyorum. Bulut babamın kucağında. Annem yemek masasını hazırlamış ama gözleri ağlamaktan şişmiş. Bora gelmedi mi diye sordum anneme. O zamanları cep telefonları yoktu daha. Annem bu sorunun üzerine hıçkırarak ağlamaya başladı. Annem çok severdi Bora'yı. Duygusallığını ve uysallığını kendisininkine benzetirdi. Annem ağlayarak odadan çıktığında babam, o bir daha buraya gelmeyecek. Onu yolladım. Onu yolladım. Ama sen benim kızımsın. Seni çocukların ile birlikte bağrıma bastım dedi. Babama neden, ne oldu diye hiçbir şey soramadım. Soramadım. Belki de hatırlamıyorum. O andan sonra sürekli uyuyordum. Uyanıkken bile bilincim hep uyku halindeydi. O günden sonra neşeli kahkahaların atıldığı, gelenin gidenin eksik olmadığı ev cenaze evine dönmüştü. Yine gelen giden vardı ama herkes sus pus, babam için hatırlı kişiler bir cesaret babama sebep soruyorlardı. Bizi bir araya getirmeye çalışıyorlar ama nafile. Babam Nuh diyor, peygamber demiyordu. Sadece onu istemiyorum diyordu. Sadece. Hayat bana ikinci oğlum Ekin'i hüzünlü, sarı yaprakların yollarda uçuştuğu, rüzgar seslerinin korkutucu hal aldığı Ekim ayında vermişti. Bulut'un doğduğu o capcanlı ilkbahardan eser yoktu. Ne havada, ne evde, ne hastanede, ne de benim yüreğimde. O kara günden sonra hayat hep hüzünlü, hep soluk renkli, hep kasvetli oldu benim için. Lakin içimdeki umut da hiçbir zaman yok olmadı. Yine bir gün derin uykudayken ben, babam kucağında Bulut ile odama gelerek beni uyandırdı ve ya beni ya çocuklarını ya o eşini seçeceksin dedi. Ben uykumun etkisiyle babamın dediklerini algılamaya çalışırken babam, o ne sana ne de bizim aileye layık değil dedi. Uzun zamandır günlerim uykuda geçiyordu. Uyanık olduğum zamanlarda da beynim hep uyuşuk ve hep uykunun etkisi altında olduğu için hiçbir şeyi soramadım. Neden demeden, sebebini öğrenmeden babamı ve çocuklarımı seçtim. Belki şimdiki aklım olsa herşeyi bırakır, kendimi Bora'ya teslim ederdim. Ama itiraf etmeliyim ki cesaret edip babamın sunduğu imkanları ve saltanatı bırakamadım.
Hayatımın hiçbir döneminde maddi sıkıntı çekmedim. Hep lüks içinde rahat bir hayatım oldu. Şimdi de babamın şirketinde çalışıyorum. Çocuklarımı anne babam büyütüyor. Altımda lüks arabam, Bursa'nın en iyi semtinde, dayalı döşeli lüks evim, cüzdanımda hiç bitmeyen param ve limitsiz kredi kartım ile konforlu ve güvenli bir hayat yaşıyordum. Eşim ise hala üniversitede öğrenci ve işsiz. Ailesinin de maddi durumu da iyi değildi. Zaten beynim sürekli uyku halinde olduğu için kolaylıkla rahatı, bildiğim konforu seçmiştim. Derken mahkeme günü geldi ve tek celsede anlaşmalı olarak çocukların velayeti de bende olmak üzere boşandık. Babam benim için Bursa'nın en iyi avukatını tutmuştu. Adliye koridorunda ne eşimin feryat figanlarını dinledim, ne de bir an bile olsun dönüp yüzüne baktım. Dakikalar içinde duruşma bitmiş ve biz boşanmıştık. Boşandıktan bir ay kadar sonra babamın şirketinin İzmir şubesinin olduğu İzmir'e taşındık. Babam biz gitmeden önce orada bulunan yalıya bakım yaptırmış, içini yeniden dayayıp döşetmişti. Ben artık şirketin İzmir'deki şubesinin başına geçtim. Yine aynı düzen kuruldu. Anne babam çocuklarıma baktı. Ben de çalıştım. Şirketin işlerini yürüttüm. İşten eve gelince hemen uyumak ve bütün dünyadan kaçmak istedim. Uyku benim için bir kaçış ve anılara sığınma alanı olmuştu. Hala da onunla el ele uyuduğumuzu hayal eder ve ellerini ellerimde hissederdim. Babamın benim için, çocuklarım için kurduğu hayat içinde uykuya kaçarak tam 10 yıl yaşadım. Kimseyle görüşmedim. Dış dünyaya kendimi kapatarak hiçbir şeyi sorgulamadan gizliden gizliye açtığım hep bir tekrar bir araya gelmek ümidiyle yaşadım. Sadece kendimin olduğu minik bir dünya kurmuştum kendime. İşe gidip geliyordum. Gizliden gizliye açtığım banka hesabında para biriktiriyordum. Uykunun gizleyici kollarına bırakarak her şeyden kaçıyordum. Ben bunları yaparken Bulut 11, Ekim de 10 yaşına gelmişti. Artık özgürdüm. Kimseye ihtiyacım yoktu. Bankada birikmiş param da vardı ama yine de hiçbir şeye cesaret edemiyordum. Sonuçta bir zamanlar bir seçim yapmış ve babamı seçmiştim. Babamı kaybetmekten korktuğum için Bora ile hiç görüşmedim. Konuşmadım. Duruşma gününden sonra yüzünü hiç görmedim. Ben kendi hayal dünyamda yaşar, boşanmamızın üzerinden tam 12 yıl geçmişken Bora'nın evlendiğini duydum. Bora beni tam 12 yıl bekledi. Ve benden ümidi kesilince evlendi. Aslında ben de onu beklemiştim. Hep bir gün kavuşacağımızı hayal ediyordum.
Bora'nın evlilik haberini aldıktan sonra günlerce odamdan çıkmadım. Hem ağladım hem uyudum. Benim için artık hayatın hazan mevsimi bitmiş, kara kış girmişti. Yine hayatımın kara kışında uykunun esiri olduğum bir gün Bora'nın bir oğlu olduğu haberini almıştım. Evlendikten bir yıl sonra bir oğlu olmuştu ve ben hala uykunun etkisinde kara kıştaydım. Günler, aylar, yıllar hızla birbirini kovalarken bir gün ben araba ile yoldayken babam aradı. Ağrısı olduğunu ve hastaneye gittiğini söyledi. Sesi gayet iyi geldiği ve sakin olduğu için çok endişelenmedim. Babam hastane yolunda bana bir gün ben ölürsem sana sadece bir vasiyetim var. Eski kocana asla geri dönmeyeceksin dedi. Aradan geçen bunca yıla rağmen babamın bu vasiyetini asla kimseye söyleyemedim. Babam ile konuşmamız bitince telefonu kapattım. Hemen hastane yoluna döndüm. Yol çok fazla olmamasına rağmen ben babama yetişemedim. Babam kendi arabasıyla gittiği hastanenin kapısında kalp krizi geçirerek komaya girmiş ve ben daha hastaneye varmadan Bora'nın eski eşimin doğduğu gün yani 6 Ağustos'ta ölmüştü. Hastaneye girer girmez babamın öldüğünü öğrendim. O an tüm dünya başıma yıkıldı. Babama olan sevgim, saygım sonsuzdu. Ona olan düşkünlüğüm onu seçtirmişti bana. Tüm dünya, babam tüm sırları ile neden Bora'dan beni ayırdığını söylemeden her cevabı kendisiyle götürerek defnedildi. Babamın vefatının üzerinden bir ay kadar geçmişti ki Bora'dan kız kardeşi aracılığıyla bir mektup aldım. Mektupta beni çok sevdiğini, hiçbir zaman unutmadığını, hep beni düşündüğünü, eşinden boşanacağını, çocukları bırakıp beraber İstanbul'a yerleşmek istediğini, bundan sonra bir ömür boyu beni bırakmayacağını yazmıştı. Günlerce, defalarca okumuştum bu mektubu. Mektubun her satırını adeta beynime kazıdım. Cümlelerini rüyalarımda tekrarlıyordum. Her şeye rağmen yeni doğan bebeği, eşi, evliliği, sadece ona bir defa daha dokunmak için bile giderdim. Ama babamın sanki öleceğini sezinlemiş gibi bana verdiği söz ve vasiyeti beni durdurdu.
Mektubuna cevap bile yazmadım. Babam beni sağlığında durdurduğu gibi yine yokluğunda da durdurmuştu. Bora'nın benden vazgeçmesi ve nefret etmesi için aşık olmadığım biriyle nişanlandım. Ve ne zaman ki benden vazgeçti, ikinci çocuğu oldu, beni unuttu. Ben de sözde var olan bu nişanlığımı bitirdim. Ve sonsuzluğa gittiği gibi benim de neden Bora'ya dönmediğim benimle birlikte sonsuzluğa gidecek. Evet arkadaşlar, gerçekten hüzünlü bir hikaye. Aslında bir aşk hikayesi, aslında bir itiraf. Ama ben bu ilk hikayemiz, bu hikayenin üzerine konuşmak istemiyorum. Ve sözü size bırakıyorum. Sizin fikirlerinizi duymak istiyorum. Siz olsanız nasıl davranırdınız? Bu arkadaşımız doğru mu yapmış, yanlış mı yapmış? Sizin fikirleriniz gerçekten önemli. Yorum kısmından hepinizin fikirlerini merakla bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle.